Sevgili dostlar, hepinize selamlar, merhabalar. Bu videomuzda gübre fiyatlarının artışının ne olacağını, çiftçinin gübre kullanmazsa ne olacağı ile ilgili sorulara hep birlikte inşallah cevap bulmaya çalışacağız. Gübre fiyatları yükselmeye devam ediyor. Çiftçi gübre kullanamazsa gıda enflasyonu maalesef artacak. Çiftçiler son bir yıldır artan gübre fiyatlarının altında ezildiklerini söylerken uzmanlara göre ülkemizde bu yıl tarımsal üretimdeki yetersiz gübreleme temel gıda ürünlerindeki enflasyonun artmasına yol açabilir. Uzmanlara göre Türkiye tükettiği gübrenin yarısını kendisi üretiyor, yarısını ise ithal ediyor. Fakat Türkiye'de üretilen gübrenin ham maddesi yüzde seksen ila doksan oranında maalesef ithalatla karşılanıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ise son bir yıldır Türkiye'nin yıllık gübre üretimi ve tüketimi, gübre fiyatları ve ithalat oranları gibi verileri resmi internet sitesinde paylaşmayı durdurdu. TÜİK verilerine göre son bir yılda gübre fiyat ortalaması yüzde yüz elli iki oranında artış yaşadı. Ancak çiftçiler ve sektör temsilcileri bu artış miktarının gerçekte yüzde üç yüz on beş civarında seyrettiğini kaydediyor. Gübre Üreticileri, İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Başkanı Metin Güneş'e göre Türkiye şu an iki bin sekiz Dünya Gıda Krizi'nin de çok ötesinde gübre fiyatlarıyla maalesef karşı karşıya. Güneş, üre gübresinin son bir yıl içerisinde Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin de etkisiyle iki yüz yetmiş dolardan yedi yüz yedi yüz elli dolar seviyesine çıktığını kaydediyor. Tarım yazarı ve çiftçi Faik Toy ise bir yıl önce üç bin sekiz yüz T L civarında olan D A P gübresinin bugün on dört bin T L'ye, üç bin T L olan üre gübresinin on beş bin T L'ye, bin sekiz yüz T L olan can gübresinin ise sekiz bin iki yüz elli T L'ye çıktığını söylüyor. Öte yandan gübre fiyatları firmadan firmaya da farklılık gösteriyor. Artan gübre fiyatları ile ilgili görüş almak üzere başvurduğumuz ve Türkiye'nin en büyük gübre üreticilerinden olan üç şirket ise maalesef röportaj talebimizi reddetti. Peki Türkiye'de çiftçiler yüksek gübre maliyetleriyle nasıl başa çıkacak? Gıda enflasyonu sürekli artan tarımsal girdi maliyetlerinden nasıl etkilenecek? Türkiye gübre ihtiyacının ne kadarını karşılayabiliyor?
Ekilen üründen verim alabilmek için bitkinin gereksinim duyduğu azot, fosfor ve potasyum gibi besinleri sağlayan gübreler tarımsal üretimde hayati öneme sahip. Özellikle azotlu gübre üretiminin ham maddesini yüzde elli oranında doğal gaz oluşturuyor. Türkiye azotlu gübreleri çoğunlukla doğal gaz kaynaklarının bol olduğu İran ve Rusya gibi ülkelerden ithal ediyor. Dolayısıyla Türkiye kimyasal gübre ham maddesi açısından neredeyse tamamen dışa bağımlı bir ülke maalesef. Öte yandan ziraat mühendisi Bahar Çınar son bir yıldır gübre fiyatlarının çok artmasıyla birlikte gübre ile ilgili resmi verilere bakanlığın açık kaynaklarından ulaşılamadığını belirtiyor. TÜİK verilerine göre son bir yılda gübre fiyat ortalaması yüzde yüz elli iki oranında artış yaşandı. Ancak bu sektör temsilcileri tarafından çok eleştirilen bir veri oldu. Zira gübre bayilerinin görüşleri yaklaşık yüzde üç yüz on beş civarı yıllık fiyat artışı olduğu yönünde. Bunun dışında maalesef gübre ile ilgili bir veri tabanı yok. Gübre fiyatları peki ne kadar arttı? Uzmanlar Türkiye'de özellikle son bir yıl içerisinde gübre fiyatlarının bundan önce hiç olmadığı kadar arttığını söylüyor. En son iki bin sekiz krizinde dünya gübre açısından benzer bir fiyat artışı krizinden geçmiş olsa da Türkiye bu kez hem dünyadaki fiyat artışından hem de döviz kurunun yüksekliğinden etkileniyor. Dünyadaki gübre fiyatları dolar bazında değerlendirildiğinde en son iki bin sekiz krizinde benzer yüksek fiyatlar olsa da Türkiye iki bin sekiz krizinden farklı olarak bu kez yüksek kur krizinden de maalesef olumsuz etkileniyor. Güneş iki bin sekiz krizinde de dünyadaki gübre fiyatlarının tıpkı şimdi olduğu gibi dört beş kat arttığını, ancak Türkiye'de döviz kuru da hesaba katıldığında çiftçinin şu an iki bin sekiz krizinin bile çok üstünde gübre fiyatlarıyla karşı karşıya kaldığını belirtiyor. Son bir yıldaki gübre fiyatlarını Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve bundan öncesi olarak iki başlıkla incelemek mümkün. Güneş, üre gübresinin son bir yıl içerisinde iki yüz yetmiş dolardan önce bin dolar seviyesine çıktığını, ardından iki bin yirmi iki Ocak ayında ise beş yüz elli altı yüz dolar seviyesine gerilediğini belirtiyor. Ancak Rusya-Ukrayna savaşının ardından son yirmi günde üre gübresi fiyatlarının yüzde yirmi yirmi beş iki yüz dolar civarında zamlanarak yedi yüz yedi yüz elli dolar seviyesine çıktığını kaydediyor. T O ise bir yıl önce üç bin sekiz yüz T L civarında olan D A P gübresinin bugün on dört bin T L'ye, üç bin T L olan üre gübresinin on beş bin T L'ye, iki bin T L olan can gübresinin ise sekiz bin iki yüz elli T L'ye çıktığını söylüyor. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın ardından ise üre gübresinin yurt içindeki fiyatının dokuz bin T L'den on dört bin sekiz yüz elli T L'ye, can gübresinin ise yüzde yüz altı zamlanarak dört bin T L'den sekiz bin iki yüz elli T L'ye çıktığını belirtiyor. Peki gübre fiyatları neden artıyor? Son bir yılda dünyada gübre sektöründeki arz talep dengesinin bozulması, ham madde fiyat artışları, tedarik maliyeti ve sevk sorunları, ihracat yasakları gibi sebeplerin gübre fiyatlarını artırdığı belirtiliyor. Gübrenin ham maddesi olan emtia fiyatlarının tüm dünyada arttığını belirten Güneş, tükettiğimiz gübrenin yarısını üretiyor olsak da ham maddesini yüzde doksan oranında dışarıdan getiriyoruz diyerek Türkiye'nin döviz kuruna endeksli dışa bağımlılığını yurt içindeki gübre fiyatındaki artışın bir sebebi olarak görüyor. Ağustos ayından beri süren ve Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber şiddetlenen doğal gaz sorunu, Rusya'nın dünya gübre üretiminde ilk üçte olması ve dünya ihracatının yüzde on beşini karşılaması gübre fiyatlarının artmasını tetikleyecektir. Çınar'da ham maddesi doğal gaz olan gübrelerin sürekli artan küresel doğal gaz fiyatlarından etkilendiğini ve ham madde maliyetleri arttıkça gübre maliyetlerinin de arttığını belirtiyor. T O ise Rusya-Ukrayna savaşından bu yana Türkiye'de herhangi bir doğal gaz ya da elektrik fiyatı artışı yaşanmadığını hatırlatarak yurt içindeki gübre fiyatı artışını daha çok spekülatif olarak değerlendiriyor. Çınar'a göre ise bu durum piyasaların beklentiyi fiyatlamasından kaynaklanıyor. Piyasada her zaman beklenti fiyatlanır. Doğalgaz fiyatlarında kendi içimizde ciddi bir artış olmasa bile fiyat artışı beklentisi bulunuyor. Çünkü dünyada doğalgaz arzının büyük bir kısmını Rusya sağlıyor. Ayçiçeği fiyatlarında yaşanan artış da buna benziyordu. Henüz üretim sezonuna girmeden fiyatlar maalesef artmaya başladı. Çünkü fiyatlar piyasanın beklentisine göre oluşmuştu. Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürlüğü on dört Şubat'tan geçerli olmak üzere ortalama yüzde otuzluk indirimle üre gübresini dokuz bin iki yüz, yirmi virgül yirmi taban gübresini de altı bin yüz liradan satacağını açıklamıştı. Fakat zaten bu sezon gübre kullanamamıştı.
Bitkilerin gübrelenmesi taban ve üst gübreleme şeklinde ikiye ayrılıyor. Taban ve üst gübreleme zamanları ise her bitkiye göre farklılık gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye'de pek çok ürün gübredeki fiyat artışlarından doğrudan etkilenmekte. Öte yandan uzmanlara göre bu yıl çiftçi zaten artan gübre fiyatları sebebiyle tarlasında yeterli miktarda gübre kullanamamıştı. Gübre fiyatlarındaki yeni artışlar ise bu sorunun daha da ciddileşeceğine işaret ediyor. Çiftçilerin genellikle muadil gübreleri kullanma yolunu seçtiğini belirten Toy, bütçesizlikten dolayı çiftçimiz daha düşük fiyatlı, daha düşük azot ve fosfor oranlı gübreleri tercih etmek zorunda kalıyor diyor. Çınar, rekolte için en önemli şeyin ekim sürecindeki taban gübrelemesi olduğunu, ancak bu yıl yüksek fiyatlar sebebiyle eksik gübreleme yapıldığını belirtiyor. Bu yıl tahılların ekim sürecinde taban gübresi mecburen yarı yarıya verildi. Çünkü taban gübrelerinde yüzde iki yüz ellilere varan bir fiyat artışı oldu. En yaygın taban gübresinin yüzde elli oranında atıldığı, bazı yerlerde hiç atılmadığı yönünde bilgiler var. Zaten TÜİK bile bu yılki hububat rekolte beklentisini maalesef çok düşük açıkladı. Eksik gübrelemenin doğrudan rekolteyi etkileyeceğini belirten Çınar, ürün verimliliği azalır ve arz düşerse fiyatlar yükselir ve bu da gıda enflasyonunun sürmesine neden olur diyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu yılki yetersiz gübreleme temel gıda ürünlerindeki enflasyonun maalesef artmasına yol açabilir. Uzmanlara göre Türkiye tarımsal üretimde zaten dünya ortalamasının altında gübre kullanıyor. Güneş, dünyada bir hektar tarım alanında ortalama yüz kırk gram gübre kullanıldığını, ancak Türkiye'de bu sayının yüz yüz on kilogram civarında olduğunu belirtiyor. Güneş, çiftçiye verilen gübre desteğini ciddi anlamda artırarak çiftçimizin gübre kullanımını sağlamak zorundayız. Bunu yapamazsak rekolte kayıpları yaşarız ve bu da gıda enflasyonuna sebep olur diyor. iki bin sekiz krizinden farklı olarak bu kez dünyanın savaş gündemiyle boğuştuğunu belirten Güneş, savaşın uzaması durumunda Türkiye'de tedarik zincirinin aksaması gibi bir sorunla da karşılaşılabileceğini öngörüyor. Öte yandan Güneş, gübre tedariklerinin aylar öncesinden yapıldığı düşünüldüğünde önümüzdeki altı ay gibi bir zamanda ciddi bir tedarik krizini beklemediklerini kaydediyor. Firmalar zaten iki bin yirmi iki yılı için önemli bir tedarik içerisinde bulunmuştu. Yılın ilk altı ayında kullanılabilecek gübre ile ilgili çok büyük sorun olacağını düşünmüyoruz ama dünyadaki bu kriz böyle devam ederse biz de bu durumdan en çok etkilenen ülkelerden maalesef biri oluruz. Toy, gıda fiyatını artıran en önemli sebeplerin gübre, mazot ve yüksek elektrik fiyatları olduğunu söyleyerek çiftçiye mevcut desteklerle bir yere varamıyoruz. Fiyatlar çok uçuk olacak ve çiftçi tüketicinin karşısında maalesef günah keçisi olacak.
Etkilerini hasattan sonra görmeye başlayacağız diyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi dahil pek çok hükümet yetkilisi çiftçiye maliyet artışlarına rağmen üretim yapma çağrısında bulunarak hasat zamanında zararlarının karşılanacağını belirtiyor. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Çorlu'da yaptığı bir konuşmada küresel gıda krizi yaşandığına dikkat çekerek çiftçileri üretime teşvik etti. Ekin kardeşim, ekebildiğiniz kadar ekin. Maliyetler yüksek, mazot yüksek, gübre yüksek, diğer girdiler yüksek. Nasıl ekelim diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Devletiniz yanınızda, bunların hepsini takip ediyor ve nerede ne zaman desteğe ihtiyacınız varsa o zaman da gereğini yapacak diyor. bir Kasım iki bin yirmi birde konuşan eski Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ise iki bin yirmi iki yılında tüm ürünlerdeki gübre desteğinin yüzde yüz artırılacağını söylemişti. Ancak uzmanlar çiftçinin üretimde yüksek maliyetleri göze alabilmesi için bu yılki ürün fiyatlarının hasat dönemi beklenmeden açıklanması gerektiğini savunuyor. Güneş, çiftçinin ürününün fiyatının netleşmesi gerekiyor. Girdi maliyetleri yüzünden insanlar ne kadar masraf yapacağını kestiremiyor. Mısır, ayçiçeği ve buğday fiyatını önceden açıklarsak çiftçimiz önünü görecek ve ona göre gübre harcaması yapacak diyor. Toy ise çiftçilerimiz bu fahiş artışlarını hangi parayla karşılayacaklar? Çiftçimiz ürününü kaça satacağını dahi bilmiyor şeklinde konuşuyor. Evet sevgili dostlar, burada yaptığımız yorum, analiz ve değerlendirmelere göre maalesef gübre fiyatlarının artışının halen daha devam edeceğini söyleyebilmemiz mümkün. Bu durumda elbette tarımsal üretim ve tarımsal verimlilik bundan maalesef olumsuz etkilenecek. Dileğimiz ve temennimiz odur ki devletimiz bu konuda gerekli önlemleri ve tedbirleri bir an önce alsın ve çiftçimiz gübresini yine arzu ettiği gibi, dilediği gibi kullanabilsin. Tüketicilerimiz, tüm halkımız ve vatandaşlarımız da tarımsal ürünlerimizi olabildiğince uygun fiyatlardan tüketmeye devam etsin inşallah. Bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.